Faşizmin ölçüsü, ırkçılık ve dincilik mi, milliyetçilik ve dindarlık mı? Haklı kimdir? Sorusu sorulmadan verilen her destek, adaletsizliğe kalkan olur. Tarihin en karanlık dönemlerine baktığımızda, zulmün ve baskının ardında hep aynı iki yüzlü perdeyi görürüz. Kendi soyunu yüceltenler ve kendi inancını dayatanlar. Irkçılık ve dincilik. İkisi de farklı görünüp aynı kapıya çıkar. Bu yolun adı, faşizmdir. Faşizm, fikirlerden değil, kibirden beslenir. Irkçının gözünde doğuştan gelen bir ırk üstünlük sebebidir. Dincinin zihninde ise kendi inancı tek hakikattir ve herkes ona uymalıdır. Böylece haklılık ölçüsü değil, aidiyet bağı kutsanır. Kimin haklı olduğuna değil, kimin bizden olduğuna bakılır. Bu, insanı insana karşı zalim eden kör bir sadakattir. Oysa milliyetçilik böyle değildir. Milliyetçilik, kendi milletini sever ama bu sevgi başkasını küçümsemek için değil, kendine ait olanı korumak içindir. Dindarlık da böyledir. İnancına bağlı olmak, başkalarının inancını hor görmek değil, kendi yolculuğuna sadakat göstermektir. Gerçek dindar ve gerçek milliyetçi, olaylara şu soruyla yaklaşır. Kim haklı? Çünkü bilir ki, haklı olan bir düşman bile olsa hakkı teslim etmek, insanlık şerefidir. Ama faşist, kimin haklı olduğuna bakmaz. O yalnızca, kendi safındakini haklı ilan eder. Haksız bile olsa. İşte bu yazıda, faşizmin esas ölçüsünü konuşacağız. Duygusal tepkilerle değil, adalet terazisiyle. Kimi zaman kendimize dönüp aynaya bakacağız, kimi zaman tarihin tozlu sayfalarına. Ama her seferinde şu soruyu soracağız. Ben gerçekten hakikatin tarafında mıyım, yoksa sadece kendi tarafımı mı haklı sayıyorum? Konu başlıklarımız. Faşizmin temeli, üstünlük arzusu. Irkçılık, doğuştan gelen kibre kalkan. Dincilik, inancın zorbalığa dönüşmesi. Milliyetçilik, sevgiyle koruma, nefretle değil. Dindarlık, tevazu, merhamet ve sorumluluk. Haklılık kıstası, aidiyet değil, adalet. Sonuç, hakikatin tarafında kalmak. bir. Faşizmin temeli. Üstünlük arzusu. Faşizm bir fikir değil, bir kibir halidir. Kendini üstün görmek isteyen zihinlerin ürettiği bir üstünlük saplantısıdır. Irkı, dini, mezhebi, sınıfı, ideolojisi her ne olursa olsun, eğer kişi kendini başkalarından üstün görmeye başlarsa, faşizmin ilk tuğlasını koymuş olur. Bu kibir, insanın gözünü hakikate kör eder. Haksızı haklı gösterecek kadar tarafkir, mazlumu susturacak kadar hoyrattır. Faşizmin beslendiği kaynak şudur: ben ve benim gibiler doğrudur, diğerleri yanlıştır. Bu düşünce, zamanla adalet terazisini kırar, merhameti boğar, vicdanı susturur.
iki. Irkçılık. Doğuştan gelen kibre kalkan. Irkçılık, insanın kendi doğuştan sahip olduğu bir kimliği, yani ırkını, diğerlerinden üstün saymasıdır. Bu, kazanılmış bir erdem değil, kibirle bezenmiş bir hamlıktır. Ben Almanım, Arap'tan üstünüm ya da ben beyazım, siyah eksiktir gibi ifadeler sadece cahilliğin değil, zulmün de kaynağıdır. Irkçılık, birlikte yaşama iradesini bozar. Milletleri değil, insanlığı böler. Oysa Türk, Çin, Arap ya da Alman, İnsan onuru birdir. Kim haklıysa o yücedir, hangi ırktan olduğuna bakılmaz. Irkçılıkla adalet aynı masaya oturamaz. Çünkü ırkçı için hak, kendi soyudur, adalet değil. üç. Dincilik. İnancın zorbalığa dönüşmesi. Dindarlık, insanın Rabbi ile olan şahsi ilişkisine sadakattir. Fakat dincilik, bu sadakati başkasının boynuna dolamaya çalışmaktır. Ya benim gibi inanırsın ya da sapkınsın anlayışı, hakikati değil, baskıyı yüceltir. Dincilikte inanç değil, kontrol arzusu hakimdir. Dinciler haklı olanı değil, kendi gibi olanı savunur. Oysa gerçek inanç, karşısındaki insanın inancına tahammül edebilmektir. Çünkü bilir ki hidayet Allah'tandır, zorbalıkta iman olmaz. Dindar insan sever, dinci insan yargılar. dört. Milliyetçilik. Sevgiyle koruma, nefretle değil. Milliyetçilik, kendi milletine duyulan sevgi ve aidiyet duygusudur. Bu duygu, başkalarını küçümsemeyi değil, kendi milletini tanımayı, ona hizmet etmeyi ve onu yüceltmeyi hedefler. Milliyetçi, milletine hizmet etmekte gurur duyar ama başka milletlere de haksızlık etmeyi reddeder. Gerçek milliyetçi, hakkı kendi milletinden bile alsa teslim eder. Bizden biri olsa da haksızsa desteklemem der. Çünkü adalet, millet sevgisinin teminatıdır. Milliyetçilik, nefretin değil, sadakatin adıdır. beş. Dindarlık. Tevazu, merhamet ve sorumluluk. Dindarlık, gösteriş değil, özdür. Dindar kişi, inancını bir üstünlük vesilesi yapmaz, aksine daha merhametli, daha anlayışlı, daha adil olmaya çalışır. Allah'ın huzurunda boyun eğenin, kula karşı kibirli olması mümkün değildir. Gerçek dindar, dinini başkasının başına vurmaz. Aksine dinin yüceliğini ahlakında taşır. Haksız kim olursa olsun karşısında durur, mazlum kim olursa olsun, yanında olur. Dindarlık, haklının yanında yer almayı ibadet sayar. altı. Haklılık kıstası. Aidiyet değil, adalet. İşte faşizm ile gerçek değerler arasındaki en büyük fark buradadır. Faşist, önce bu bizden mi diye sorar. Milliyetçi ve dindar ise kim haklı sorusunu sorar. Çünkü adaletin ölçüsü, aidiyet değil hakikattir. Faşizm, haklı olanı değil, kendi safındakini haklı sayar. Bu, zulmün ta kendisidir. İster ırk, ister inanç, ister ideoloji olsun. Eğer bir kişi haksızsa, kendi safında bile olsa uyarılmalı, adaletin terazisi şaşırmamalıdır. yedi. Sonuç. Hakikatin tarafında kalmak.
Bu yazı, bize bir sorumluluğu hatırlatmak için yazıldı. Haklının yanında yer almak. Irkımız, inancımız, milletimiz, siyasi görüşümüz ne olursa olsun. Biz hakikatin yanında oldukça insan kalabiliriz. Aksi halde, kendi tarafımızı kutsayıp haksızlığı görmezden gelirsek, farkında olmadan zulmün tarafı oluruz. Faşizmi reddetmek sadece siyasi bir duruş değil, ahlaki bir onurdur. Her çağın zalimleri olur. Ama her çağın da vicdanlıları olur. Önemli olan, sen kimdensin değil, sen kimin tarafındasın.